Haberleri okuyorsunuz. İşte Erdoğan Mehmet Şimşek'e dedi ki kesenin ağzını aç. Bu tam olmadı. Mart ayında bir daha. Kanıma dokunuyor biliyor musunuz ya? Bu millete, anladın mı ya? Bu topluma hani böyle. Reis bize emekli zamı ver. Ya o adamın hakkı be. O hakkı hakkı. O adamın hakkı ama işte bütçeyi zorluyoruz. Ya kime ne veriyorsun ya? Bir de böyle sanki hava ben verdim gibi yani. Ne veriyorsunuz siz be? Ne yaptınız ki yani? Hakikaten yani dokunuyor bunlar bana ya. Açık konuşayım yani. Sinirim bozuluyor. Ya 10 bin liraya kim geçinir ya bir ay boyunca? Ne oluyor kardeşim ya? Kimin parasını kime veriyorsun? Kime dağıtıyorsun ya? Şirket mi burası ya? Bakkal mı yönetiyorsunuz? Neyse. Şimdi Mart ayında ara zam konusu var ya. Bu konuyu da ilk biz gündeme getirmiştik. Şimdi herkes konuşuyor. 19 binler, 20 binler falan havada uçuyor. Ki Cem'le yaptığımız yayında hatırlayın. Demiştik ki bu iş burada bitmez. Bu bir seçim organizasyonu demiştik. Ve öyle oldu da ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Mart ayında büyük ihtimalle bir ara zam daha gelecek gibi gözüküyor ama böyle şimdi bakıyorum 19 bin, 20 bin gelecek diye hani iddialar var. İşte böyle başlıklar atılıyor. Doğruluk payı olabilir mi? İşte bütçeyle ilgili, ekonomiyle ilgili imkanlar el verir mi? Genel anlamda ne diyorsunuz?
Şimdi Mart ayı çok enteresan bir ay. Aynı zamanda Ramazan'a denk geliyor. 10 Nisan'da Ramazan Bayramı. Bir kere kafadan bu Ramazan Bayramı'nda verilen ikramiyelere ben zam yapılacağını düşünüyorum. Ve bu ikramiyeler de Ramazan Bayramı'ndan hemen önce değil, Mart ayında, yani seçimden önceki bir tarihte, belki seçimden önceki Cuma günü bile hesaplara yatabilir. Çünkü burada çok kuvvetli bir algı yönetimi var. Yani Cuma hesaba para yatıyor. Sen pazar oy kullanacaksın. Para hala cebinde. Henüz harcamamış oluyorsun. Bir kere bu cepte, yani bir emekli ikramiyesini, pardon, bayram ikramiyesine zam bekliyorum. Ama öyle 10 bin lira falan değil, 5 bin lira falan olabilir bayram ikramiyesi. Onun dışında da Mart ayında emeklilere ekstra bir zam daha yapılabilir ama 19-20 bin lira seviyesine gelmez. Böyle bir şey olacağını ben beklemiyorum. Şimdi emeklilerin aslında konusunun özeti şu. EYT'liler emekli olduktan sonra sepette biriken parayı, yani sepeti büyütmedi devlet. Sepet aynı kaldı, emekli sayısı arttı. Önceden 12 milyon emekliye bölünen para şimdi 15,5 milyon emekliye bölünüyor. Dolayısıyla emekli başına düşen para miktarı azaldı. Bunda EYT'lilerin bir suçu yok. Ama devletin şu anda emeklileri uygulamış olduğu yöntem bu. EYT'lilerin maaşlarını EYT'li olmayanların maaşlarından keserek, bölerek çıkartıyor. Yani devletin ekstradan verdiği bir sübvansiyon olmadı. Dolayısıyla bu böyle de devam edecek gibi de görünüyor. Yani biz şu anda ne yapıyoruz? Emekli kan ağlıyor diyoruz. Emeklinin durumu çok kötü diyoruz. Ama bu böyle devam ederse 5 yıl sonra ne diyeceğiz peki?
5 yıl sonra bunlar konuşulmayacak. Artık herkes emekli maaşının çok düşük olduğunu kanıksayacak ve bir şekilde emekliler çalışmaya devam edecek. Bu ülkede emekliler ayakta ölecek, çalışırken ölecek. Çünkü çalışmadan hayatta kalması mümkün değil. Şimdi çok yaşlı olan emekliler tabii tek başlarına şu an bu maaşla yaşamaları mümkün değil. Muhtemelen çocuklarıyla evleri birleştirecekler. Eskiden bir aile bir babanın çalışmasıyla geçinebiliyordu. Ondan sonra kadınlar iş hayatında daha aktif bir rol almaya başladılar. Şimdi bugün hem adam hem de kadın çalışsın, ikisi de geçinemiyor. Öbür tarafta dede tek başına da geçinemiyor. Dedeyi de yanlarına alacaklar. Bir tane tencere kaynayacak. Herkes oradan yemek yiyecek. Başka türlü bir geçinme imkanı kalmadı. İki maaşla bile insanların geçinmesi artık mümkün değil. İki maaş artı 2,5 diyelim. Emekli maaşı tam bir maaş sayılmaz artık. 2,5 maaşla insanlar kendi kutularına çekilecekler.
Bu maaş
5-6 yıl sonra bunu göreceğiz. Yani
farkı ne zaman verilecek? Yani onu mesela Şubat'ta mı geriye dönük? Şimdi veriliyor birçok emeklinin maaşı hesabını yattı para. Nasıl olacak şimdi bu fark?
<coughs> şöyle maaş farkı zaten dur bakayım bir dakika. Hemen hesaplayalım.
Ya benim bildiğim Şubat'ta geriye dönük olarak verecekler de sen daha belki.
Yok, maaş farkları yatmış olabilir. Onu hesaplayacağım şimdi.
Yatan var mı şu anda emekliler? Yazın yorumlarda öyle bir.
Benim babam 8500 lira emekli maaşı alıyordu. 11.500 lira yatmış hesabına.
Peki.
Bakayım 1.39 ile çarpayım. Yo. Evet, maaş farkı yatmamış.
Ben biliyorum abi.
Zaten 8500'ün 1.
Yatmadı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Ankette dolar kuru için yıl sonu için yani Merkez Bankası'na katılımcılarının öngörüsü ya da tahmini 40 TL olmuş. Yani Merkez Bankası katılımcıları diyor ki dolar TL kuru yıl sonunda 40 TL olacak diyor. Ya şöyle bir durum var burada. Yabancı kaynaklara bakıyorum. Ya yabancı kaynaklarda bile genelde tam tersi olur ama yabancı kaynaklarda daha az bir oran veriliyor. Allah Allah, bizim banka niye böyle bir şey yaptı, 40 TL verdi? Bu neyin habercisi acaba diye merak ettim açıkçası.
Yani yabancı kaynaklar demişken kıyaslama da hatta yapalım istersen. 34 lira ilk başta JP Morgan derken sonra onu 36'ya güncelledi. Ama en son Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kendi anketindeki rakama göre yıl sonu 40 lira 64-65 kuruş. Yani 40 liranın üzerinde 40 lira 65 kuruş diyelim.
Yıl sonu. Peki yıl içerisinde bu ne anlama geliyor? Yani bu rakamın çok daha üzerine 45 lirayı da görebileceği ama yıl sonunda işte orada bir yerde dengelenebileceği anlamına geliyor. Ama Merkez Bankası bunu artık yayınladıysa kendi, çünkü onların hep böyle biliyoruz. Bir diyorlarsa 3 geliyor, 5 geliyor, yani hep onlar üzerine koymak lazım. Ben o anket yayınlandıktan sonra dedim ki herhalde bu sene 50 lirayı görür. 50'ye bir iğnesini atar yani. Yani 46-47'leri falan görürüz ama mumlu bir şekilde, ama iğne de herhalde bir 50'ye gider diye tahmin ediyorum. Sene sonunda da 40 lira değil, bence 40 liranın da üzerinde bir yerde kapatır. Ve bu çok net bir şekilde artık bir itiraf gibi görüyorum ben bunu. Tabii ki bütün bunlar dünyada gerçekleşirken ben şeyde mesela bak 31 Ocak tarihinde Fed'in yine bir faiz toplantısı, para kurulu toplantısı gerçekleşecek. Orada bir faiz indiriminin geleceğini ben düşünüyorum. Yani beklendiği gibi 2024'ün ortalarında falan veya sonlarına doğru değil, en başında gelebileceğini ve bunun da piyasalarda ters tepeceğini, hatta o faiz indiriminin şimdiden bak fiyatlandığını görüyoruz endekslerde. Şu an tüm zamanların rekoru bugün S&P'de bugün onu kırdı. Ve tabii oradan tabii tepki yiyip aşağı doğru gidip 31 Ocak'tan sonra da o faiz indiriminden sonra da bu resesyon fiyatlamasına dönüşebilir. Çok hızlı bir şekilde, sert bir şekilde düşüşler gelebilir. Ben 2 Şubat tarihine daha önceki yayınlarda da dikkat çekmiştim. Teknik olarak karşıma çıkan tarihlerden bir tanesiydi. 2 Şubat ve 16 Şubat tarihleri. Şimdi bakıyorum Amerika'daki, yani bu hepsi dolarla ilgili bunlar. Doları yani yine patlatabilecek olaylar çünkü. Uzun süredir Amerika'daki borç krizini ve hep böyle geçici bütçelerle Amerika'nın hükümet kapanmasının önüne geçtiğini anlattık. Üçüncü kez bir ek bütçe, onun tarihi de 1 Mart'a kadar. Bak 1 Mart'a kadar sadece ek bütçe, o da hükümet kapanmasın diye en son dakika o şeyinde, son dakikada yani daha dün gece saatlerinde Senato'dan, tabii bize göre gece saatlerinde Senato'dan bir yasa çıktı ve Temsilciler Meclisi'ne gönderildi onay için. O da işte bu bahsettiğim 1 Mart tarihine kadar olan geçici ek bütçeydi. Hala 2024 bütçesi ortada yok ve bu üçüncü ek bütçe. Şimdi onun da tarihinin dolması, bu çıkmasaydı o Amerika bugün, bu gece temerrüde düşüyordu.
Evet.
Kısmi kapanmaya gidiyordu. Kısmi kapanma ardından tam kapanmaya doğru işte 2 haftalık bir şey daha ortaya çıkacaktı.
Ama şimdi Şubat ayının içerisine getirdiğimizde, bak Şubat'ın sonunda da böyle bir deadline varken, yani 1 Mart tarihi varken Şubat ayında inanılmaz şeyler olabilir. Bak çok ne açık ne söylüyorum. Çok ciddi sarsıntılar olabilir. Çünkü hem öncesinde de Fed'in faiz toplantısı ve orada açıklanacak bir karar karşımıza çıkacak. Ve tam bunun üzerine de işte bu NATO tatbikatı gerçekleşiyor. Yani bu Şubat ayı içerisinde en geç diyorum ben, bu kurda çok ciddi hareketlilik olabilir yani. Bu Mart sonunu falan zor gibi, çok zor gözüküyor bunların idare edebileceği. Ve şimdiden acaba bunlar bir takım hazırlıklar mı içerisindeler mi diye düşünüyorum.
Evet, yani yıl sonu anketi bana çok gerçekçi gelmedi. Yani 40 liranın üzerinde bir dolar TL kuruyla karşılaşacağız gibi görünüyor. Çünkü enflasyon hala durdurulamıyor. İşin daha da enteresan tarafı enflasyon azalacağına daha da arttı. Yani o kadar faiz yükseltme önlemi alındığı halde yine de artan bir enflasyonla karşı karşıyayız. Özellikle bu son zamlardan sonra enflasyon ciddi oranda, yani bu bir ay içerisinde pek çok ürüne %50, %60 civarında zam geldi. Yani buna ne derseniz deyin, yani maliyet deyin, toptancıların fırsatçılığı deyin ama sonuç olarak baktığımızda bu enflasyon artıyor mu? Artıyor. Şimdi aslına bakarsanız bu düşük zamlar enflasyonu tam tersine azaltması gerekir. Çünkü eğer bir ülkede çalışana yapılan zam enflasyonun altında kalırsa çalışanın ürünlere olan talebinin azalması beklenir. Dolayısıyla en azından talep enflasyonu anlamında enflasyonun oluşmaması beklenir. Ama buna rağmen enflasyon devam ediyor. Şimdi böyle bir enflasyona rağmen sadece 40 liraya ulaşacak bir dolar demek %25'lik bir artış demek dolarda. Zaten doların geçtiğimiz yıllardan bir alacağı zaten var. Bir de üstüne üstlük bir de %25 artış olursa bu sefer ihracat yapamaz duruma gelir ihracatçılar. Oldukça zor bir duruma gireriz.